Yıllardır dünya basınına Türkiye'deki sansürü anlatıyorduk. Artık gerek kalmadı. Erdoğan sansüründen onlar da payını aldı çünkü. Deutsche Welle ve Amerika'nın Sesi'nin haber portallarına lisans almadıkları gerekçesiyle erişim engeli getirildi. Belki demokratik bir ülkede yayın kuruluşlarının lisans alma ve yasal muhatap bulundurma zorunluluğu normal karşılanabilir. Ancak Ankara'nın lisans dayatmasının nedeni lisans alanlara yaptıklarından belli. Bu açıkça içerik kontrolünü hükümete vermek demektir. Deutsche Welle'nin genel müdürü Peter Limbourg'un dediği gibi RTÜK'ün uygunsuz bulduğu içeriği silme yükümlülüğü bağımsız bir medya kuruluşu için kabul edilemez. Erdoğan içeride basını neredeyse tamamen kontrol altına aldıktan sonra yurt dışından hala bağımsız yayıncılık yapabilen medya kuruluşlarını da zapturapt altına almaya çalışıyor. Sanırım bir yandan da Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'un ziyareti öncesi muhtemel pazarlıklar için masaya yatırmak üzere elinde koz biriktiriyor. Belki İsveç ve Finlandiya'ya yaptığı gibi iadesini istediklerimizi verirseniz kuruluşlarınıza yayın izni veririz diyecek. Belki Amerika'dan F on altı onayı, belki Almanya'dan yakında başlatacağı seçim kampanyasına engel koymamasını isteyecek. Ama bu kurnazlığın işe yaramadığı çok net görüldü. Erdoğan'ın İsveç yetmiş üç teröristi gönderecek dediği saatlerde İsveç Adalet Bakanı Türkiye'nin terörist demesi yetmez, kararı bağımsız mahkemelerimiz verecek diyordu. Deutsche Welle ve Amerika'nın Sesi de şantaja boyun eğmeyeceklerini göstermek için sosyal medya takipçilerine erişim engelini aşmak için ipuçları yayınladı. Erdoğan seçime doğru baskının dozunu artırıp dünyayı sansürlemeye kalkıştı, uluslararası sularda gazeteci ve muhalif avına çıktı ama işi Türkiye'deki kadar kolay olmayacak. Tersine dünya bu şantajlara nasıl karşılık verilmesi gerektiğini öğreniyor ve hem Ankara'daki rejimin haksızlığını hem ona karşı demokratik bir Türkiye mücadelesi verenlerin haklılığını şimdi çok daha iyi anlıyor.